Bu çok istiyor. Çok istiyor bu.
Yüksek altı da tarla. Başka bir
Rami ne yapıyor?
Allah o da iyi. Ne yapsın? Bir kırk ton çilek geldi.
لا حد لا حد يسحبكم. تنقبوا نوقفن يلا.
O yeri niye çekiyorsun? Abi amcam bir yol olmuş. Motorun ne olmuş? Abi
Evet, dediğiniz gibi Kurşunlu Mahallesi'ndeyiz şu anda. Tabii ki burası Kurşunlu Mahallesi ama etrafında en azından beş altı köyde daha çilek üretimi yapılmakta. Ee, hasatı geç başlamadı aslında. Hasat başlayalı bir ay oldu ama bir ay kaybımız oldu bu sene. Onu anlatayım. Normalde bir Mayıs'ta başlardı buranın çilek hasatı. Ee, malumunuz bu sene ülkemizin her tarafında altmış bir ilimizde olan don olayından çilek de etkilenmiş oldu. Normalde çilek biliyorsunuz kışın yaşayan bir ürün olmasına rağmen ilk defa karşılaşıyoruz. Çileklerde de yanma oldu. Dolayısıyla hasata bir ay geç başlamış olduk. Sadece ve bir ay geç başlamadan dolayı bile üç buçuk milyon lira gibi bir kaybımız oldu yani burada. Onu.
Normalde e, çilek biliyorsunuz üç senede bir yeni fidan e, ekilmek suretiyle tazeleniyor. Dolayısıyla bu sene bölgemizde genç fidan ekimi çok olduğundan dolayı bir rekoltede düşüklük oldu. Bir de işte don olayından dolayı düşüklük oldu. Ama toplamda yine on bin ton civarında bir çilek üretimi olacak. Bu da fiyatın ortalama altmış lira olduğunu düşündüğümüzde ortalamasından bahsediyoruz. Bugün çünkü bu çilek seksen liraya satılıyor burada, yetmiş seksen lira arasında. Biz onu ortalama olarak düşündüğümüz zaman demek ki bölgemize altı yüz milyon T L'ye gibi bir e, para girmiş olacak. O da çiftçimizi diğer ürünlerden e, zarar gören çiftçilerimiz burada çilekle ayakta duruyorlar zaten. Ayakta durmaya uğraşacaklar. Merkez zaten Halimiz Kurşunlu Mahallesi'nde, eski belediye biliyorsunuz burayı. Kurşunlu Mahallesi'nde ve çevresinde Hasanpaşa, e, Eymir, Süpürtü, Özlüce, Çitli e, ve Kınık köyleri var etrafında. Onlar da buraya dahil ama merkezi Kurşunlu. Bildiğiniz gibi her sene zaten buradan ihracata ürün gidiyor. Her sene devam ediyor. Bu sene de geç başlamasından dolayı, hasatın soğuklardan dolayı biraz geç kaldı ama şu anda dört tane ülkeden ihracatçılar buralarda geziyor. Bir talep var. Yani burası neresi diye soracak olursanız Irak'tan müşteriler buralarda, ihracatçılar burada, Rusya'dan buradalar, Gürcistan'dan, savaş olmasına rağmen Ukrayna gibi ülkelerden ihracatçılar buralarda çilek alımı için dolaşıyorlar.